Öncelikle ülkenin dört bir yanında irade gaspına karşı, siyasi darbeye karşı sokaklara, meydanlara çıkan, başta üniversiteli gençler olmak üzere tüm onurlu halkımızı, direnişçi halkımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Malumunuz değerli arkadaşlar, ülke gündemi durulmak bilmiyor. Siyasi iktidar ne yazık ki darbe pratikleriyle, darbe yöntemleriyle faşizmi tahkim etmeye, faşizmi koyulaştırmaya çalışıyor. Kayyumlarla, kumpas operasyonlarla, tutuklamalarla uzun zamandır devrede olan darbe pratikleriyle faşistleşme süreci ilerletilmeye çalışılıyor. 19 Mart operasyonuyla da Ekrem İmamoğlu ve İBB'ye yönelik kumpas davası ve tutuklama süreciyle yeni bir aşamaya geçilmiş oldu ve artık gelinen aşamada mesele İBB ya da İmamoğlu'nu çoktan aşmış, çoktan bir memleket meselesine dönüşmüş durumda. 19 Mart'tan bu yana ülkenin dört bir yanında başta üniversiteli gençler olmak üzere halkımız sokaklarda. 7'den 70'e halk bu kara düzene itiraz ediyor. Halk bu kör karanlığa karşı tüm itirazlarını sokaklardan, meydanlardan ifade ediyor. Halkımız tüm öfkesini, tüm umutlarını, demokratik insanca bir yaşama olan, demokratik bir cumhuriyete olan özlemini sokakta isyanıyla buluşturuyor. Bugün üniversite öğrencileri üniversitelerde boykot örgütlüyorlar. Memleket genel grev, genel direniş sloganlarıyla, şiarıyla yankılanıyor. Emekçiler, emekliler vermiş oldukları geçim mücadelesini bugün sokaklarla buluşturuyorlar. Kadınlar uzun zamandır vermiş oldukları yaşam mücadelesini bugün sokaklardan hep bir ağızdan tüm halkımızla haykırıyorlar. Gayrimeşru olan bu iktidar bizzat saraydan vermiş olduğu talimatla sokaklarda iradesine, yaşamına, bugününe, yarınına, geleceğine sahip çıkmak için mücadele veren halkın çocuklarını her gün şafak operasyonlarıyla, baskınlarla evlerinden alıyor. Darbeye karşı direnmekten, haklarına sahip çıkmaktan, anayasal haklarını kullanmaktan başka bir şey yapmayan bu gençler görüyoruz ki jet hızıyla, talimatlı yargı eliyle tutuklanıyorlar. Sokaklarda demokratik hakkını kullanan gençler polisin bile isteye canlarına kastettiği bir şiddete uğruyorlar, sert saldırılarla hastanelik oluyorlar. Bugün hastanelerde yüzü tanınmayacak, kolu bacağı kırılmış, yoğun biber gazından bilinci kapanmış gençler var. Bu çete uygulamalarıyla darbe koşulları derinleştirilmek isteniyor. Saraydan emirler yağdırarak gemisini yüzdürmek istiyor ama o emirleri verenler bilsinler ki mutlaka bir gün adalet önünde hesap verecekler. Öte taraftan bu darbenin diğer bir boyutu ekonomik bir boyuttur. Tüm krizin yükünü halkın üzerine yığarak, halkı soyup soğana çevirerek, halkın kaynaklarını gasp ederek güç bela elde edilen rezervler darbe koşullarında doların ateşini düşürmek için 3 günde eritilmiş durumda. Halk yoksullaşsın, yoksullaşarak diz çöksün isteniyor ama bu böyle gitmeyecek çünkü korku dağları aşıldı. Korku dağları bugün ülkenin dört bir yanında meydanlarda aşıldı. Sarayın fermanına karşı halkın fermanı bugün sokakta halkımız tarafından yazılıyor. Buradan bir kez daha ifade ediyoruz ki işçi sınıfıyla halkların kader birliğini, Türklerle Kürtlerin kader birliğini inşa edeceğiz.
Ortak mücadelemizle faşizm yenilecek, halk kazanacak.